Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bu videoda Tether yani USDT nedir? Onun üzerine konuşacağız. Tether yani USDT en popüler sabit coinlerden biridir. Değeri dolar ile birebir oranda olacak şekilde tasarlanmıştır. Coin farklı birçok blockchain üzerinde yer alır ve geçtiğimiz birkaç yıl içinde işlem hacminde bayağı bir artış meydana gelmiştir. Kullanıcılarının Bitcoin ve diğer kripto varlıklarda sıkça görülen oynaklıklardan kaçınmasına imkan tanıması nedeniyle diğer sabit coinlere benzer şekilde USDT ile kripto para alıp satmak için kullanışlıdır. Sabit coinleri kullanmak kripto ve itibari para birimleri arasında çevrim yapmanın gerektirdiği ekstra masraf ve gecikmeleri de ortadan kaldırmaktadır. Tether, kripto para ekosisteminde çok önemli bir öğedir. Aralık 2020 itibariyle piyasa değeri yaklaşık 20 milyar dolar olan Tether, Bitcoin, Ethereum ve XRP'nin ardında dördüncü en büyük kripto paradır. Dahası Tether çoğu zaman Bitcoin'i bile geride bırakarak günlük işlem hacimlerinde birinci sıraya yerleşmektedir. Tether yani USDT nedir? Tether dünyanın ilk sabit coin'idir. Sabit coin bir itibari para biriminin değerini takip eden bir kripto para anlamına gelir. Bitcoin yatırımcısı Brock Pierce, girişimci Reeve Collins ve yazılımcı girişimcisi Craig Sears tarafından 2014 yılında ilk olarak Rare Coin adıyla kullanıma sunulmuştur. Başlangıçta USDT OmniRare aracılığıyla Bitcoin protokolü üzerinde çıkarılmış fakat daha sonra diğer blockchain'lere de taşınmıştır. USDT coin'in arzının büyük bir bölümü Ethereum üzerinde ERC20 token olarak bulunmakta. Tron, EOS, Algorand, Solana ve OMG Network gibi diğer blockchain'in üzerinde de çıkarılmıştır. Tether, dünyanın en önemli kripto paralarının birçoğu gibi hem başarılar yaşamış hem de tartışmalara neden olmuştur. Özellikle ilk zamanlarında USDT'nin fiyatı oynaklıklar göstererek bir noktada 1.20 USD bile olmuştur. Fakat 2019'un başından bu yana çok az oynaklık görülmektedir. Muhtemelen bunun nedeni işlem hacmindeki istikrarlı artış ve kripto para piyasalarının genel anlamda gelişmesidir. Tether yani USDT nasıl çalışır? Sabit coinlerin avantajı daha geleneksel kripto varlıklara kıyasla fiyatlarındaki istikrardır. Bir sabit coin olarak Tether'ı cazip kılan bir itibari para birimine endeksli ya da diğer bir deyişle sabit olmasıdır. En başta USDT dolaşımdaki her bir USDT için rezervde 1 dolar tutarak dolara birebir endeksli olarak kullanılmasını meydana sunmuştur.
Tether'ın orijinal white paper'ına göre dolaşıma çıkaran her bir Tether Hong Kong merkezli Tether Limited tarafından tutulmakta olan karşılık gelen itibari para birimi ile birebir oranda desteklenir. Yani her bir Tether için 1 dolar denk gelmekte. Tether'ın birebir karşılık geldiği varlık en başta dolar olsa da zamanla Tether diğer gerçek dünya nakit benzerlerine varlıkları ve kredi alacaklarında da teminat olacak şekilde şekil değiştirmiştir. Tether yani USDT neden önemlidir? Tether kripto ve itibari para birimleri arasında köprü görevi kurmaktadır. Yatırımcıların diğer kripto paralarda yaşanan oynaklıklar olmadan USD ile birebir işlem yapabilmesi için kolay bir yol sunar. Yatırımcılar bu istikrar sayesinde dijital bir varlığı itibari para birimlerine benzer şekilde tutabilir. Fakat aynı zamanda kripto piyasalarındaki diğer coinlerle kolayca alım satım yapma avantajı da elde eder. Tether'ın önemli özellikleri onu popüler bir coin haline getirir. Fakat Tether'da çeşitli riskler barındırabilir. Tether'ın önemli özellikleri şunlardır. Dolar ile USDT arasında birebir oran olması, dolar ile istikrarlı bir şekilde sabit kalması, farklı blockchain'ler üzerinde kullanılabilmesi ve geleneksel kripto paralara kıyasla farklı kullanım alanları da olmasıdır. Peki Tether'ın yani USDT'nin kullanım alanları nelerdir? Onlara bakalım. Birincisi piyasa istikrarına hızlı erişim. Bitcoin ya da diğer kripto varlıkların fiyatı hızla düşerse nakite dönmeye çalışmak yerine hızla USDT'ye geçebilme imkanı sağlıyor. İkinci kullanım alanı borsaların fonların borsalar arasında kolayca taşınabilmesi. Tether sayesinde fonlarınızı bir borsadan diğerine kolayca taşıyabilirsiniz. Bu özellik diğer coinlerle arbitraj alım satım yaparken de faydanıza olabilir. Üçüncü özelliğimiz ise yalnızca kripto ile çalışan borsalarda alım satım yapabilme imkanı sunması. Bazı borsalar itibari para yatırma ve çekme hizmeti sunmasa da USDT alım satımını destekler. İlk önce Tether ararak ana alım satım fonlarımızı Bitcoin ya da diğer kripto parada tutmanın getireceği piyasa oynaklığı riski konusunda kaygılanmak zorunda kalmadan bu borsalardan alım satım yapmamıza olanak sağlıyor. Dördüncü özelliği ise Forex tarzı alım satım. USDT dolara endeksli olduğu için değerli dolar karşısında yüksek olduğu zamanlarda yerel para birimlerini USDT'ye çevirerek Forex tarzı alım satım yapabilme imkanı sağlamakta. Daha sonra yerel para birimlerinizin değeri düştüğünde nakite dönebilir ya da elinizdeki USDT'yi kullanarak başka varlıklar satın alabiliriz. Özellikleri bu şekildeydi. Şimdi Tether'ı yani USDT'yi nasıl tutabiliriz? Onun üzerine konuşalım. USDT'lerimizi Binance ve diğer kripto para borsaları dışında çeşitli kripto cüzdanlarında tutabilme imkanımız var. Web ve mobil cüzdanlarda ya da üçüncü taraf yazılım cüzdanları aracılığıyla soğuk depolama, donanım cüzdanları gibi şeylerde tutmayı tercih edebiliriz.
USDT'nin farklı blockchain'ler üzerinde çıkarılıyor olması nedeniyle coinlerinizi göndermek ve almak için aynı ağ kullandığınızdan emin olmanız gerekir. Aksi takdirde coinleriniz ya da dolar yani USDT'leriniz ortadan sonsuza dek yok olabilir. Örneğin Binance USDT çekim sayfasına gittiğinizde orada transfer yapabileceğiniz 5 farklı ağ seçeneği gözükmekte. Bunlar Binance Chain, Binance Smart Chain, ERC20, Tether ve Tron TRC20 gibi ağlar. Bu nedenle dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü yanlış ağ kullanırsanız fonlarınızı kaybedersiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepiniz hoşça kalın.